100 ton yetmez bana. En az 180 ton lazım. Ha? Verebiliyorsun. Tamam. Bak bir aksilik çıkmasın ha. Tamam. Eyvallah. Eyvallah. Görüşürüz. Evet. Mal tamam. İş ihaleyi kazanmaya kaldı.
Gözün aydın.
Ya gülüm ya. Somurtup durma artık. Ne o, anneni mi düşünüyorsun hala?
Çok üzülüyorum Haşmet. Bir daha beni görmek bile istemeyecek.
İster, ister. Her şey yoluna girer. Olur böyle şeyler ana kız arasında ya. Üzülme. Al şunu. Bütün gün evde somurtup durma. Güzelliğin solar sonra. Çık dolaş biraz. Para harcamak can sıkıntısına iyi gelir. Al şunu. Hadi. Ben çıkıyorum. Hanıma adam başka ihaleye niyetlenen kim varmış öğrenebildin mi?
Çukurova'dan mühim değil ağam. Bahattin Sandıkçı önemli. Sabri Altun niyetli. Onlar bizden zaten yüksek fiyat veriyorlar. Bir Mahmut Havza var bize yakın olan. Ama Antalya bölgesini bilmiyoruz ağam.
Oradan bir şey çıkmaz. Ben oranın bütün malını kapattım.
O zaman ihale bizde ağam.
Bizde çavuş, bizde.
Korkma. Benim Abdülkadir. Bak şimdi ağzını açacağım. Ama sen bağırmayacaksın.
Delirdin mi sen? Ne işin var Çolak'ın evinde? Kapıda 1000 tane adam var.
He. Biri birinden salak 1000 tane adam koymuş kapıya. Ya buraya kadar geldim, ruhları bile duymadı ha.
Abdülkadir sana yalvarıyorum git. Eğer senin burada olduğunu anlarlarsa...
Kız ne olur. Şişt. Çolak beni yakalar, sonra da öldürür diye korktun mu?
Beni öldürür diye korkuyorum aptal. Seni içeri benim aldığımı zannedecek.
İyi. O zaman şu rakamı söyle, ben de gideyim.
Ne rakamı?
Betül, bazen öyle güzel salağa yatıyorsun ki, öyle güzel benim canımı sıkıyorsun ki. İhaleyi diyorum. Çolak ihaleye kaç rakam verdi?
Bilmiyorum Abdülkadir.
Bilmiyorsun.
O zaman öğreneceksin. Yoksa sağlığın bozulur.
Daha belli değil vereceği teklif. En son 180 ton mal aldı Antalya'dan. Hesap kitap yapacak işte ondan sonra ancak.
Yani ne zaman
Bugün yarın belli olur. Öğrenir öğrenmez ararım ben seni, merak etme.
merak etmiyorum.
Bu akşam ya da en geç yarın aramış olurum.
Bekleyeceğim. Ben ne yapıyorum ya?